ABC eşkenar üçgen olduğundan dolayı AF uzunluğuna örneğin x dersek bu uzunluk bütün kenarlarda aynı olduğu için x artı 6 olması gerektiği için AE uzunluğunun x artı 4 olması gerekiyor. Ve F'den E'ye çektiğimiz zaman 60 derece ikizkenar üçgen eşkenar üçgen demektir. Bu şekilde diğer uzunluklarla eşit olması gerekiyor. <clears throat> Bunun dışında tabii bu eşkenar üçgen olduğu için şu açı 60 derecedir elbette. Ve burada örneğin şu açıya biz alfa ismini verelim. Bilmiyoruz çünkü kaç olduğunu. Şu açıları da yazalım. 60 60. Benzerlik yapacağız çünkü. Alfa 60, dış açı alfa artı 60. Demek ki burası da alfa olması gerekiyor. Burası 60 zaten şeyden. Eşkenardan burası da 60. Alfa 60, alfa artı 60. Burası da alfa olması gerekiyor. Onun dışında şurayı da mesela yazabiliriz. 120 eksi alfa diye. Ama bize ne lazım şimdi? Burada ilgi kuracağımız <clears throat> hangi benzerlikten bahsediyoruz? Mesela burası da 120 eksi alfa. Şimdi burada mesela şu 120 eksi alfaların gördüğü yerlere bakalım. Çünkü 60'ın gördüğü yer mesela şu FBD üçgeninde şu iki çizgiyi görüyor 60. AFE üçgeninde 60'ın gördüğü yer yine aynı iki çizgi. Demek ki bunlar benzer. Diğer açıları da çünkü alfa ve 120 eksi alfa şeklinde ilerliyor. Bu üçgende 120 eksi alfanın gördüğü yer 6 iken bu üçgende de x artı 4. Ama bunlar direkt eş üçgenler, benzer değil yani. X artı 4'ün burada 6 olması gerekiyor. Dolayısıyla x'in 2 olması gerekiyor benzerlik kurarsanız. Veyahut da diğer bir üçgenden de kurabilirsiniz bunu. Hangisinden? İşte şuradaki EDC üçgeninde 120 eksi alfa yazabiliyorsunuz. Bu da AFE üçgeniyle benzer oluyor. 60'ın gördüğü kenar alfanın gördüğü yer 2 olması gerekiyor. Burada 2, burada x demek ki 2 olması gerekiyormuş. Peki burayı ben biliyorum artık, x demiyorum 2 diyorum. X artı 4 demiyorum 6 diyorum. Peki FE uzunluğu zaten benim DE ile aynı olacak çünkü bu da bir eşkenar FDE üçgeni. Dolayısıyla burada kosinüs teoremi uygulanabilir. FE yani DE yani bizden istenen cevap şu uzunluk diyelim artık x olsun ismi, x kare eşittir. Kosinüs teoremi uygularsanız 2'nin karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 2 çarpı kosinüs 60 olacaktır. Kosinüs 60 1 bölü 2 demektir. 1 bölü 2 ile 2 sadeleşir. Burada ne kalır? 4, 6'nın karesi 36, 4 daha 40. 40 eksi 12'den 28. Demek ki aradığımız şeyin karesi 28'miş. Dolayısıyla bizim uzunluğumuz karekök 28 olacaktır. 28'de 4 kere 7 olduğu için 2 kök 7 olarak karekökten çıkar. O yüzden doğru cevap A seçeneği olmalıdır.